Evet, sakin olmakta fayda var. Yani 2 dakika önce varacaksınız. Birisi sizin hakkınızı yemiş. Sabretmek iyi çünkü kavgaya bulaştığınızda Allah korusun başınıza çok daha türlü türlü belalar gelebiliyor. Bir de o stres sizin ömrünüzden götürüyor. Özellikle yaz aylarında mide ve bağırsak enfeksiyonu şikayetiyle hastaneye başvuranların sayısı da giderek artıyor. Mide bulantısı, ishal, ateşle seyreden bu enfeksiyonların sebebi araştırılıyor ki korunmak için bir şeyler yapabilir miyiz? Detaylar geliyor ekranlarınıza.
Sıcak hava bazı hastalıkları da beraberinde getiriyor. Mide bağırsak enfeksiyonları en çok yaz aylarında görülüyor.
Yaz aylarında aslında yediğimiz yiyeceklerin üzerinde havaların sıcak olmasıyla birlikte bakteriler, virüsler, mikroplar daha üreyebiliyorlar ve biz fark etmeden sıcakta beklemiş bu yiyecekleri yediğimizde bu virüsler, bakteriler vücudumuza giriyor ve biz de ishallere, bulantı kusmaya, gastrointestinal sistem enfeksiyonlarına neden olabiliyor.
Yaz aylarında mide bağırsak enfeksiyonları en çok ileri yaştakileri ve çocukları etkiliyor. O nedenle çabuk bozulan yiyeceklerin saklanma koşulları ve girilen havuzların temiz olmasına çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Dışarıdan alınan yiyeceklere dikkat edilmesi, evde hazırlanan yiyeceklerin de çok bekletilmemesi gerekiyor.
Özellikle tavuklu yiyecekler, soslu yiyecekler, kremalı yiyecekler, bunların içerisinde bakteriler, mikroplar çok kolay üreyebiliyor. Bununla birlikte evde yaptığımız yiyeceklerde havalar sıcak olduğu için 2 saat içerisinde tüketmemiz gerekiyor.
Kirli havuzlarda ciddi enfeksiyonlara yol açıyor.
Çocuklar havuzlara giriyor serinlemek için, ancak çok yoğun bir şekilde talep olduğu için ve havuzlar iyi temizlenmezse, pH'ları iyi ayarlanmazsa, klorilizasyonu yeteri kadar olmazsa yutulan suya bağlı çok ciddi enfeksiyonlar gelişebiliyor ve çocuklarda tabii ki bunu dengeleme mekanizmaları vücutta tam yeterli gelişmediği için böbrek yetmezliğinden tutun Allah korusun ölüme kadar ucu gidebiliyor.
Eğer mide bulantısı, kusma, ateş gibi belirtiler varsa mutlaka hastaneye başvurulması gerekiyor.